Neyse bakayım şu. Neyse bakayım. Oo, nasıl? Dur bir dakika. Burası niye böyle oldu? Neyse ben bunu Elnur Hamlo olarak <laughs> düzelteceğim. Şimdi buraya yazıyoruz arkadaşlar. Slash set block bunu ee, beş bunu bunu anvil. Bir dakika. Nereye geldi bloğumuz? Ve geldi. Ben koydum çaktırmayın. <sighs> Tamam. Şurayı da kapatalım. Tamamdır. Meşaleleri de şimdi bakın nasıl koyacağım. Hop. üç, iki, bir. Hoppala. Ve gördüğünüz gibi meşaleleri de hazır. Şu kapıyı da aynı şekilde yapacağız. Hop. Ve bu da hazır. Şimdiki taktiğim lap daha güzel oldu. Şimdi diyeceksiniz ki abi bu ne? Aha da bu. Bir dakika. Hop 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 hop. Bir dakika. Ve gördüğünüz gibi artık evimizdeyiz. Abone olmayı unutmayın.